Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yanımda ekip, ekip olarak Mert var. Bugün ne olacağız Mert'le? Bugün Uğur Böceği ve Kara Kedi olacağız. O da çok seviyor mu bilmiyorum ama o en çok böyle hani Fortnite, Fortnite falan çok sever, seven birisi öncelikle. Neyse, sormak istemiyorum. Mert konuşmayı sevmediği için o yüzden. Evet Mert, ne yapıyorsun? İyidir inşallah diyor. Tamam o zaman. Şimdi bugün Uğur Böceği ve Kara Kedi olacağız. Kolay yolundan başlayalım ilk önce. İlk önce buradan çıkalım ilk önce. İlk olarak Kreatism ekranı demişim de Self Costa Custom'a giriyoruz arkadaşlar. Ariel niye hala yazılı bilmiyorum. Çünkü daha demin video çekerken şey oldu. Marinette yazalım. Mary Marinette Marinette yazacaktım. Marinette yazdım. Marinette'i tasarlamak için ilk olarak saçımızı topuz veya bunun gibi bir şey yapabiliriz. Ya da bu zaten şey oluyor gibi oluyor. İstersek böyle de yapabiliyoruz. Mavi göz ekleyelim. Böyle oluyor Marinette'in gözleri. Marinette'in kıyafetini de neyle tasarlayabiliriz? Uğur böceği mi tasarlayalım? Bence Uğur böceğini tasarlayayım ilk önce. Uğur böceğini tasarlamak için e, ninja kıyafeti kadın ninja kıyafet kıyafet olan kadın kıyafetini giydirelim. Bir dakika, nerede olabilir? Neredesin? Neredesin? Kuzum neredesin? Bulabilirsem. Çıkarsa ninja kıyafeti. Allah bilir nerede. Bulduk. Bunu şimdi kırmızıya çevireceğiz. Böyle kırmızı mıydı Uğur Böceği? Evet, böyleydi. Sonra bize bir maske lazım. Maskeyi buradan bulabilir miyiz? Maske maske. Sanırım hani şu neydi adı? Bir şey olması lazımdı. Burada olması lazım. Bir dakika. Burada değil. Bir arkadaşlar buldum. Bunu da kırmızı yapalım aynı şekilde. Arkadaşlar ben saçının böyle olduğunu düşünüyorum Adrian'ın. Öyle düşünüyorum. Ben böyle yapmak istiyorum. Kara kediyi de e, ninja kıyafetiyle de yapabilirsiniz. Ben öyle yapmayı seviyorum. İlk olarak siyah yapalım. Dur, mavi değil siyah. Tam bir kara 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 kedi olduğu için. O yüzden onun yeşil gözlerini yapalım. Harika gözüküyorsun. Sonra buraya gelelim. Buradan da onun gözlüğü yani şeyini koyalım. Ee, kara kedinin bir de kulakları vardı sanırım.
Biz onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama şeyle yapabiliriz isterseniz. Onu şimdi buraya girerek yapabiliriz. Evet arkadaşlar, kara kedimizi hazırladık. Şimdi kara kedinin maskesini, maskesini böyle tasarlamıştık. Hatta daha demin göstermiştim. İlk önce üstündekileri çıkarmayınca hattaki şapkasını çıkartıyoruz. Maskesini de çıkartıyoruz. Maskesi dediğim şey oradaki maskesi. Ben neyden yapsam diye düşünüyorum kara kedinin kostümünü. Yani kara kedinin kulağını neyden yapabiliriz? Siyah bir tane şeyden yapabiliriz. Ama onu da siyah boyamam lazım. Önce şuraya geçmemiz gerekiyor. Allah, bir dakika. Maske maske değil. Hmm, kulak, kedi kulağı lazım bize şimdi. Burada çat çat. Böyle arayıp dur. Heh. Şuna benziyor ama rengini maalesef açamıyoruz, boyayamıyoruzmuş gibi, gibi geliyor bana. Ha, bunu boyayabiliyoruz da şuna bir sıkıntı var. Bunu boyayamıyorum maalesef. E, kara kedi de böyle oldu. Eğer şurası siyah olsaydı çok güzel olurdu. Şurasında şey olsa çok güzel olurdu aslında ama bu böyle oluyor. Olsaydı öyle olurdu. Lady'miz burada. Marinetçik burada. Uğur Böceği ve Kara Kedi oldu. İşte arkadaşlar, Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Çok harika oldu. Üstelik harika oldu. Sonraki video ise Marinette'le Adrien'in tasarlanış halini göstermek istiyorum daha doğrusu. Sonraki video olsun. Uğur Böceği ve Kara Kedi oldu. Bizi izleyip buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı, hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.